En büyük şairi Fuzuli'nin bir sözü var. Söylesem tesiri yok, sussam gönül razı değil. Tam da beni ifade ediyor, hatta bizleri ifade ediyor. Bugünler için söylenmiş sanki. Yani susayım diyorum, susamıyorum, konuşuyorum, bir işe yaramıyor. Şimdi arkadaşlar, bakın, kılavuz ne zaman yayınlanmış? 28 gün önce, 27 gün önce, 6 gün önce, 12 gün önce, bir gün sonra, hadi neyse. Sonuç da aynı gün, sonuç da aynı gün. Kaç gün oldu? Ayın 19'unda sonuçlar açıklandı. Bugün ayın 30'u, hala da ortada ön kılavuz yok. Bırakın asıl kılavuzu, ön kılavuz yok. Yani bizim bakıp da hata var mı yok mu diye kontrol edeceğimiz kılavuz yok. Dolayısıyla bu yıl YKS'nin rekoru olacak. O da ne rekoru? Sonuçlar 19'unda açıklandı. Tercih Ağustos'ta bitiyor. O da tabii hani belki son dakika yine bir erteleme olur. Kılavuz bugün de saat 3 oldu. Hala piyasada yok. 25 gün sürecek arkadaşlar. 25 gün. Sonuçların açıklanmasından tercihlerin bittiği süreye kadar geçen gün sayısı 25 gün. Bu tarihi rekor. YKS'nin tarihi rekoru. O da size denk geldi. Dün bununla ilgili bir video paylaşmıştım. Bu konuyla ilgili çünkü çok fazla iddia var. Bunun sebebi de ne? ÖSYM'nin lütfedip de kılavuzu yayınlamamış olması. Pek çok öğrenciden, yani günde yüzlerce mesaj geliyor bununla ilgili. Kontenjanların yarı yarıya düşürüldüğüyle ilgili. Yani sözlü olarak çok mesaj geliyor ama bu gördüğünüz gibi Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nin broşürü, tanıtım broşürü ve burada baktığımızda pek çok bölümde sevgili arkadaşlar kontenjanların yarı yarıya düşürülmüş olduğunu görüyoruz. İşte tıpta 195'ten 100'e düşmüş, hukukta %50'den daha fazla bir düşüş var. Daha sonrasında ise Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Ali Cengiz Köse de bu iddiaları yalanladı. Şimdi kılavuz var, kılavuz diyorum, broşür var. AYBÜ'nün broşürü var. Orada kontenjanlar düşmüş görünüyor. Ama rektör diyor ki hayır, düşmedi. Sadece bu da değil, sadece AYBÜ de değil. Bunun dışında vakıf üniversitelerinde kontenjanlarda düşüş olduğu, başka Ankara'daki üniversitelerde, Bursa'da, yani üniversite hocalarıyla görüştüğünde adayların kontenjanlarda ciddi düşüşlerin olduğu yönünde söylemler var. Şimdi ben doğruluğunu en baştan beri söylüyorum size. Hani diğer bölümler için belki ama tıpta düşüş olma ihtimali bile yok. Bırakın %50'yi. İşte bu da hep neden arkadaşlar? Neden? Kılavuzu yayınlasalardı hiç biz de böyle komplo teorisyeni olmazdık her birimiz. Yorumlara yazıyorsunuz, acaba ondan mıdır? Acaba bundan mıdır? Yani acabalara döndük artık. Değişik değişik komplolar üretiyoruz kafamızda maalesef.
İnşallah bugün gelir arkadaşlar. Ben de sizler gibi bekliyorum. Telefon elde. Gözlerim bozuldu bu sene ÖSYM sayesinde. Çünkü her şeyde ters köşe yaptı. Bunda da aynı şekilde. Bekliyoruz bakalım gün içerisinde herhalde mesai bitmeden olursa olur. Olmazsa da canınız sağ olsun, ne diyeyim.